Herkese merhabalar. Ertuğrul büyüdü, kardeşi oldu ve kardeşi Ertuğrul'un videolarını izledi sürekli. O da video çekmek istedi, ağladı. Oğlum bir dakika bekle anneciğim. Bak Göktuğ, merhaba de arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay değil, merhaba diyeceksin.
Merhaba.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Meyve tabağı yapacağız. Elmamız var, üzümümüz var. Bu ne Göktuğ?
Havuç.
Bu ne?
Domates. Domates, havuç.
Evet.
Havuç.
Bir de neyimiz var? Hayal gücümüz. Yemeyin ama malzemeler sınırlı.
Havuç.
Gülen yüz yapacağız değil mi? Yedin ama havucu. Burnunu yedin çocuğun.
Şimdi bunu koyuyoruz yuvarlakça.
Evet, şimdi hadi elmaları dizelim Göktuğ. <laughs> Ama yiyorsun.
Neyse burnu olmasın.
Yedin mi? Tamam, buraya koyalım şimdi.
Ateş. Bu da burnu olsun küçük.
Hadi daireler yapın. Anneciğim onu en son koyalım. Önce elmaları koyar mısın?
Göktuğ boşma. Hayır. Aş yapacağım.
Ağız onunla olmaz hadi.
Aş yapacağım. Göktuğ Bey elini çek. Evet, Göktuğ böyle bir tane gülen yüz yaptı. Aş yapacağım. Küçük.
Elmalar karardı beklemekten. Bu elmalar.
Olacak. Göktuğ Bey'i yiyor.
Şuraya da koy elmayı. Tamam dur bak yuvarlak yaptık. Elleme şimdi.
Üzüm koyuyorum.
Tamam. Üzümü nereye koyacağız? Üzüm de saçları olsun. Tamam mı?
Küçük bir burun kaldı sadece.
Evet.
Koydum.
<laughs> Burnu minnacık oldu. <laughs> Bir dakika. Beklesene.
Bana da bir tane versin.
Göktuğ her şeyi yediği için yeni gözler getirdim. Ama bekler misin anneciğim? Bekle, yeme, önce bir yapalım. Yüzümüzü en son yiyeceğiz. Saçlarını buraya koysana Ertuğrul, hadi sen de.
Tamam. Bir dişini yiyebilir.
Heh, buraya dışarıya.
Bunun bir dişini yiyebilir miyim?
Ye hadi.
Ah, Göktuğ dişini.
Evet. Hadi yapın bakalım.
Da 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 do do do.
Üzüm saçlı oldu, kıvırcık saçlı. Oğlum oraya saçlar öyle mi olur? Şöyle şuralarda kalsın.
Daha güzel bir tane yapmayı deneyelim.
saçları.
Yuvarlak olsun burası.
Evet. Bitti mi?
Bitti.
Ertuğrul öyle saç mı olur? Senin saçın buradan çenenden bağlanıyor mu?
Bitti.
Bekle bir fotoğraf çekelim.
Burnunu yiyor
Evet, bir de bu taraftan çekelim.
Ekim.
Evet, çok güzel bir çocuk oldu. Gülen çocuk. Heh, şimdi yiyeyim bakalım. Üzüm de yiyeyim. Ben de üzüm yiyeyim. Güzel oldu mu?
Ben domates yiyorum.
Tamam, domates yesen.
Bana da bırak.
Kahvaltıda yemezler. Elma da yiyin.
Hoşça
Hoşça kal. Size abone olsunlar mı?
Hı hı.
Beğen tuşuna bassınlar mı?
Hı hı.
Nasıl basılıyor beğen tuşuna, basın bakayım. Aha, tuş çöktü. Hoşça kalın.